Evet, bugün motorumla Ayvalık'a geldik. Ayvalık'ta güzel yerleri keşfetmeye devam ediyoruz. Burası Sarımsaklı tarafına doğru giderken yol üzerinde bir yer. Bir plaj. Karavancılar da buralara karavanlarını çekmişler. Şu karşı taraf şeytan sofrasının olduğu tepe. Burada böyle paralı beachler var. Yani gezilmesi, görülmesi gereken bir yer. Biz bugün böyle hafta sonu olması nedeniyle gezmeye çıktık. Bence insanın bir tane de teknesi olmalı. Yani böyle küçük şirin. Denizin berraklığı zaten harika. Yüzmek için on numara. Havada biraz serin ama yüzmek için güzel bir gün. Yaklaşık bir 50 kilometrelik yol gelerek buralara ulaştık. Tarihi eski bir kilise var zannedersem karşı tarafta.